Karatay Belediyesi'nin çocukların ara tatilde aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirebilmeleri amacıyla düzenlediği Aile ile Film Zamanı etkinliği noktalandı. 11-16 Kasım tarihleri arasında Karatay Belediyesi Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe binlerce çocuk aileleriyle birlikte katıldı. Etkinlik kapsamında çocuklar için seçilmiş eğlenceli ve öğretici filmlerde animasyon yapımlar sunuldu. Proje sayesinde bir haftalık ara tatil boyunca öğrenciler ve aileleri hem eğlenip hem de birlikte vakit geçirmenin mutluluğunu yaşadı. Etkinliğe katılan çocuklara ve ailelerine teşekkür eden Başkan Hasan Kılca, öğrencilere yönelik düzenledikleri sosyal ve kültürel etkinliklerin ara vermeden devam edeceğini duyurdu. Başkan Kılca, belediye olarak çocuklarımızın eğitim hayatlarının yanı sıra tatillerini en iyi şekilde değerlendirmelerini de önemsiyoruz. Tatiller hem dinlenme hem de aileyle vakit geçirme açısından önemli bir dönem. Bu doğrultuda aileyle film zamanı etkinliği düzenledik. Gördüğümüz yoğun ilgi ne kadar doğru bir iş yaptığımızı gösteriyor. Çocuklarımızı sadece eğlendirmenin değil, onların sosyal, kültürel ve yapısal gelişimlerine katkı sağlamanın da peşindeyiz. Bizler bu ülkenin geleceğine yatırım yapıyoruz. Çocuklarımız bizim geleceğimiz ve onların mutluluğu bizim en büyük önceliğimizdir, dedi.